And say that you were mine.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle invoke metodunu, invoke fonksiyonunu öğreneceğiz. Geciktirme fonksiyonu diyebiliriz. Yani siz bir işlemi geciktirmek istiyorsanız invoke metodunu kullanabilirsiniz. Şimdi hemen geçelim. Bir tane buton görevi görmesi için kapsül oluşturuyorum. Scale değerlerine oynuyorum ve şu noktaya getiriyorum. Evet. Burası iyi. Bir tane küp oluşturuyorum. X ve Y'de scale değerlerini 4 yapıyorum ve bunu prefab haline getiriyorum. Ve buradan siliyorum. Şimdi bir tane script oluşturuyorum. Invoke adlı bir tane script oluşturdum. Ve bunu Visual Studio editörüm ile açtım. Bana iki tane metodumu verdi. Start ve update. Bunlara ihtiyacım yok. Şimdi kendi metodumu oluşturmak istiyorum. Void my method diyorum. Bu ismi tabii ki ben verdim. Kendiliğinden böyle bir metot yok. Onu da bilin. Yani benim metodum da diyebilirim. Buraya geldim mi? Bir önceki dersimizi tekrar amaçlı instantiate fonksiyonu kullanalım. Evet, obje diyorum. Buraya gelip instantiate obje virgül transform nokta position virgül, hatta tam görmeniz amaçlı buna bir tane de transform ekleyelim. Create empty, hem bir önceki dersi de tekrar amaçlı olsun. Pozisyon diyorum. Ve bunu şu noktaya çekiyorum. Evet. Buraya gelip public transform position diyorum. Ve buraya gelip position nokta position diyorum. Tabii ki bu position'ı ben verdim. Hatta tam anlamınız açısından şunu pozisyon yapalım. Pozisyon, evet. Ve virgül sabit terimimizi kullanıyorum. Quaternion nokta identity. Evet.
Şimdi bunu yaptık. Buraya geliyorum ve void onMouseDown, yani tıkladığımda gerçekleşmesini istediğim bir metot. Şuraya yanlış yazmışız. Down. Evet. OnMouseDown. Şimdi invoke metoduna geçebiliriz. Invoke yazdığımızda gördüğünüz gibi cancel invoke, invoke ve invoke repeating adlı 3 tane fonksiyonumuz var. Hepsini de tabii ki göreceğiz. Şimdi ilk olarak invoke'u kullanalım. Buraya geliyorum ve metodun adını yazıyorum. Tabii ki string biçiminde yazıyorum. O yüzden iki tane tırnak içinde my method. Çünkü benim metodum my method. Ve virgül atıp float cinsinden bir tane sayı giriyoruz. 2. Burada ben bu script'i hangi objeye atadıysam ve ona tıkladığımda my metodu 2 saniye sonra çağıracaktır. Yani buraya gelip bunu hemen okumayacaktır ve gerçekleştirmeyecektir. 2 saniye sonra gerçekleştirecektir. Şimdi oyunuma geliyorum. Bu script'i kapsül objesine atıyorum. Benden game object'imi istiyor. Küp, pozisyonumu istiyor. Pozisyon. Oyunu başlatıyorum. Gelip tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki süre kadar durdu. Bir daha yapalım. Şu anda tıkladım. Ve evet, bakın 2 saniye sonra burada canlandı. Invoke bu. Şimdi invoke repeating'e geçelim. Invoke repeating. 3 argüman bulunduran bir fonksiyon. Buraya gelip aynı şekilde metodumuzu yazıyoruz. Virgül atıp kaç saniye sonra çalışacağını yazıyoruz. Mesela bir saniye sonra çalışsın. Virgül tekrarlanma süresini yazıyoruz. 3. Buradan da zaten anlamışsınızdır. Invoke repeating tekrarlayarak geciktiriyor. Peki bu ne demek? Tıkladığımda bu script hangi objeye atalıysa o objeye tıkladığımda içerisine gelecek ve invoke repeating my method 1 3 fonksiyonu görecek. Bunun anlamı my metodu 3 saniyelik aralıklarla 1 saniye sonra çalıştır. Yani buraya geldiğinde 1 saniye sonra bunu çalıştıracak ve her 3 saniyede bir bunu tekrar edecek. Script'imi kaydediyorum ve oyun motoruma geliyorum. Oyunu başlatıyorum. Evet.
Şimdi hiyerarşi kısmına bakın. Buraya tıkladım. 1 saniye geçti, oluşturdu. 3 saniye geçti, oluşturdu. 3 saniye geçti, oluşturdu. Böyle böyle gördüğünüz gibi bunda bir tekrar söz konusu. Invoke'da sadece yani on mouse down'ı yapıyordu bu. Bir döngü şeklinde ilerliyor. Bunu sonlandırmak için ise cancel invoke'u kullanıyoruz tabii ki. Mesela buraya da gelip cancel invoke yazarak bitiririm. Bu tüm invoke'ları durdurur. Lakin siz buraya gelip tekrardan sadece my metodun invoke'unu durdurmak istiyorsanız bu şekilde kullanırsınız. Script'imi kaydediyorum ve oyun motoruma geliyorum. Buraya oyunumu başlattım. Şimdi buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi oluştu. Lakin 3 saniye aralıklarla tekrardan oluşmadı. Bunun sebebi ne? Buraya geldi. My metodu 1 saniye sonra 3 saniyelik aralıklarla çalıştır dedi. 1 saniye sonra burası çalıştığında geliyor ve invoke'un durdurulduğunu görüyor. O yüzden duruyor. Sonra ben tekrar çalıştırdığımda buraya geliyor ve tekrardan invoke durdurulduğunda duruyor. Bunu kaldırdığımızda az önceki yaptığımız gibi olacaktır. Invoke fonksiyonu kısaca böyle. Çok işinize yarar. Gayet kullanışlı bir fonksiyon. Bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.